Başla koşmaya. Hadi. Koş oğlum. Koş bak. El salla bir de. Koş koş. 1, 2, 3. Başla. Öpücük at. Aferin. Dedemdi. Bana bak da söyle. Allah. Bismillah de. Düştün mü oğlum? Bakayım ne oldu? Umut? Ne oldu? Vallahi. <laughs> Ay seni. Bize de bakar mısın Umut? Nereye gidiyoruz? Koşacağız. 1, 2, 3. Dikkat et betona. Hadi koş. Ya şart mı o demirin üstünden geçmen? O araba geliyor herhalde. Tamam.